Kötü Kedi Şerafettin'in büyük macerası. Bir zamanlar İstanbul'un kalabalık ve renkli sokaklarında yaşayan Kötü Kedi Şerafettin, günlerini tembellik yaparak ve sokaklarda gezerek geçirirdi. Şerafettin, huysuz ve biraz da yaramaz bir kediydi. Ama kalbinin derinliklerinde sevdiklerine bağlı ve onları koruyan biriydi. Bir gün, Şerafettin'in en yakın arkadaşı Fare Rıza, büyük bir sıkıntıdaydı. Mahalledeki diğer kediler, Rıza'nın sakladığı lezzetli peynirlerin yerini bulmuş ve hepsini çalmışlardı. Rıza, Şerafettin'den yardım istedi. Şerafettin, arkadaşını hayal kırıklığına uğratmamak için hemen harekete geçti. Şerafettin, diğer kedilerden peyniri geri almak için akıllıca bir plan yaptı. İlk olarak, mahalledeki kedilerin lideri olan Kara Kedi'nin izini sürdü. Kara Kedi, bir inşaat alanında saklanıyordu. Şerafettin, çevikliği ve zekasıyla inşaat alanına gizlice girdi ve Kara Kedi'nin saklandığı yeri buldu. Kara Kedi ile karşı karşıya geldiklerinde, Şerafettin cesurca meydan okudu ve Rıza'nın peynirlerini geri istedi. Kara Kedi önce buna gülse de, Şerafettin'in kararlılığını görünce geri adım attı. Şerafettin, arkadaşını korumak için her şeyi göze almıştı. Sonunda Kara Kedi, Rıza'nın peynirlerini geri verdi ve Şerafettin, zaferle eve döndü. Rıza, çok mutlu oldu ve Şerafettin'e teşekkür etti. Bu olay, Şerafettin'in kalbinin ne kadar büyük ve cesur olduğunu bir kez daha kanıtladı. İşte böylece Kötü Kedi Şerafettin, arkadaşının güvenini ve sevgisini kazanarak büyük bir kahraman oldu.